Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda tığ işi patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Çok kolay bir model oldu. Yine çok şık oldu gördüğünüz gibi. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patiğimiz 37-38 numara ayaklara göre oldu. Sizler daha büyük yapmak isterseniz sayıları fazlalaştırabilirsiniz. Bu patiğimi yapmak için 2 numara 1.75 tığım var. Şöyle boncuklarım var süslemek için. Kirli beyaz bir ipim var. Şimdi geçelim yapımına. Sihirli halkaya başlıyorum patiğimin ucunu. İpimi şöyle tutuyorum. İpimi bir halka yaptım. 3 zincir çektim. Tığın başına dolayıp bu halkamın içine 12 tane trabzan yapıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. trabzanı yaptım. İpimi sıkıştırıyorum. 3 zincirin tepesine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Zincirin dibine batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Şimdi bir tek trabzan yaptım. Bir çift yapıyorum. Aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Bir tek yapıyorum. Bir tek bir çift sıramı tamamlıyorum.
Bu şekilde bir tek bir çift olarak sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Yine zincirin tepesine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bu sıramda da yine aynı şekilde bir tekli bir çiftli yapıyorum. Bir yere bir trabzanın başına bir tekli trabzan yapıyorum. Bir trabzanın başına iki tane trabzan yapıyorum. Aynı yere iki trabzan yapıyorum. Bir tekli bir çiftli bu sıramı da tamamlıyorum. Bir tekli bir çiftli olarak bu sıramı da tamamladım. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. Bu sıramda iki tek bir çift yapacağım. Şöyle iki tane tek trabzan, aynı yere iki tane birlikte yapıyorum. Çift trabzan yapıyorum. İki tane tek yapıyorum. Aynı yere iki trabzan yapıyorum. Artırıyorum bu şekilde. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. İki tek bir çift olarak devam ediyorum. Bu şekilde sıramı tamamladım. Yine geçiş yapıyorum. Şimdi toplamda 44 trabzan var benim patiğimde. Sizler eğer ipiniz ince, elinizde sıkıysa bu son sırada da bir tek bir çift olarak devam edin. Ben öyle yaptım. 48 trabzan oldu patiğimde. Patiğim biraz ördüm. Çok büyük oldu. Geri söktüm arkadaşlar. Benim ipim kalın. Bu şekilde 44 trabzanla devam ettim. Artık artırma yapmıyorum. Bütün trabzanların başına birer trabzan yaparak devam ediyorum. Şöyle patiğimizin yarısı altında kalacak şekilde yapalım. Şimdi modele geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. trabzana batıyorum. Aynı yere 4 tane trabzan yapıyorum.
Araya 2 zincir çekiyorum. İkinci trabzanın başına 4 trabzan yapıyorum aynı yere. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. 1 2 3 4 5 6. trabzana batıyorum. Sıra sonuna kadar trabzan yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Yine geçiş yapıyorum. Artık zincir çekmiyorum arkadaşlar. Buradan devam ediyorum trabzan yapmaya. Modele geldim. 3 zincir çekiyorum. Buradan ikisini birlikte tutturup batıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 4 trabzan vardı. 1 2 üçüncüden batarak 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan da zincirimin içine yapıyorum. 2 zincir çekmiştik ortada. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan da trabzanların başına yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Buradan alttaki zincire batarak, trabzana batarak zincirle beraber tutturuyorum. 3 zincir çekip devam ediyorum trabzana. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Bu ek yerinden düz geçtim artık. Şimdi burada yine 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Tığın başına dolayıp 1, 2, 3.'ye batıyorum. 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan da buradaki boşluğa yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan da trabzanların başına yapıyorum. Tekrar 6 zincir çekip devam ediyorum. 3, 4, 5, 6.
Bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım, modele geldim. 3 zincir çekiyorum. Şu şekilde zincirin 6 zincirin ortasından tutturuyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Yine burada 3. trabzana batarak 2 trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 4 trabzandan sonra 4 trabzan daha yapıyorum. İkisini boşluğa yapıyoruz. İkisini trabzanın tepesine yapıyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Burada 6 zincirin ortasından tutturuyorum. 3 zincir daha çekip trabzana devam ediyorum. Şu şekilde modelimiz oluşuyor. Sıramı tamamladım. Modele geldim. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yerden batıyorum. Tutturuyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 1 2 3. trabzandan çıkarak 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan da zincirimin içine yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan yapıyorum. 2 tane de trabzanların başına yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip buradan yine ortadan tutturuyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Trabzan, ilk trabzana batarak devam ediyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde örmeye devam edelim. Şimdi iki tane yaptık. Şöyle iki tane daha yapalım. Şimdi bir dahaki sırada 6 zincir çekip devam edeceğiz. Tekrar üçer zincir çekip ekleyeceğiz. Bu kadar basit ve güzel bir model. Patiğimin modellerini tamamladım arkadaşlar. Artık bu tarafa geçmiyorum. Buradan geri dönüyorum. 2 zincir çektim, geri döndüm. İlk trabzana batarak devam trabzan yapıyorum. Burada da 2 zincir çekip geri dönüyorum.
Bu şekilde şimdi 11 sıra örelim. Bu şimdi birinci sıramız, ikinci sıramız oluyor pardon. 11 sıra örelim. 12. sırada topuk yapımını paylaşacağım. 12. sıraya kadar örüp geliyorum. Şöyle 11 sıra ördüm arkadaşlar. Bu 12. sıra. Şimdi 14 trabzan yaptım. Patiğimde 34 trabzan var toplamda. Şimdi 6 trabzanı sık iğne yapıyorum burada. 6 trabzan sık iğne yaptım. Gerisini normal trabzan yapıyorum. Bu sıramı tamamlayıp bir sırada geri örüp geliyorum. Sık iğnelere geldim. Şimdi hepsini birlikte şöyle topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğneyi şöyle topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Patiğimi ikiye katlıyorum. Birleştiriyorum birbirine. Bir sık iğne bu taraftan, bir sık iğne bu taraftan örerek birbirine birleştiriyorum. Ben topuğa kadar 12 sıra ördüm arkadaşlar. Sizin eliniz sıkıysa daha fazla. Son eklememi de yaptım. Patiğimi çeviriyorum. Topuğumuz şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi burada yine bir sıra trabzan yapıyorum şuraya kadar. Sonra zincir çekip buradan devam ediyorum.
Şu şekilde şuraya kadar trabzan yapıyorum. Trabzan yaptım. Şöyle burada bir sıra bırakıyorum. Şimdi 8 tane zincir çekiyorum. 8 zincir çektim. Burada yine ikinci trabzandan, pardon üçüncü trabzandan batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 3 sık iğne de buradaki boşluğa yapıyorum. Tekrar 8 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tığın başına doluyorum. Şuradan başlıyorum trabzan yapmaya. Şöyle ikinci trabzan sıramıza batarak trabzan yapıyorum. Buraya batmıyorum. Şöyle iki tane trabzan sırası bırakarak devam yapıyorum. Bir sıra trabzan yaptım. Şimdi kenar oyasını yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. İkinci trabzana batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. İkinci trabzana batıyorum. Arada bir bırakıyorum trabzan. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp ikinciye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum. 2 zincir çekiyorum. İkinci trabzana batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bu tarafı yaptım. Şimdi zincire sık iğne yapıyorum. 8 zincir çekmiştik. 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 tane sık iğne yapıyorum. Sonra 3 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekip dibine batıyorum.
Trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bu zincire 8 sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi yine tığın başına dolayıp oyaya devam ediyorum. 1 2 3 zincir çektim. Dibine battım. 2 zincir çekip dibine batıyorum. Bir trabzan aralıklı batıyorum. Bu tarafı da bu şekilde oya yapıyorum. Patiğimi bitirdim arkadaşlar. Şu şekilde oyasını yaptım. Şimdi boncuklarını dikeceğim. Bunları iğne iplikle dikiyorum arkadaşlar. Ben sizler isterse silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde bunları dikip geliyorum. Dikmesi bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Video çok uzamasın, canınızı sıkmayayım. Bu şekilde iğne iplikle dikiyorum. Şu dört kenarlarından tutturuyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.